Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ÖTV muafiyetin limiti hakkında olacak arkadaşlar. Bakalım limitler artacak mı, artmayacak mı? Engelli vatandaşlarımız ne bekliyor? Bunlar hakkında sizlerle muhabbet edeceğiz. Yorum kısmından da hepinizi bekliyorum. Oradan da konuşalım. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videoları beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, malum biliyorsunuz ÖTV üst limiti 450 bin lira civarında. 450 bin lira gerçekten şu anda çok yetersiz. Şöyle baktığımda arkadaşlar 450 bin lira civarında hangi araçları alabiliyorsunuz? C3 Aircross'u alabiliyordunuz, şu anda alamıyorsunuz. Ama indirimler yapılıyor bayide, bunlardan yararlanabilirsiniz. Kia Stonic aracını alabiliyorsunuz. Yine Crossland'de alabiliyorsunuz. Engelli vatandaşlarımızın daha geniş bir araçta seyahat etmeleri gerekiyor bildiğiniz üzere ve otomatik şanzımanlı olması lazım ama maalesef şu anda böyle araçlar çok azaldı. O yüzden ÖTV üst limitinde bir güncelleme gelecektir. Ama ne zaman bunu kestirmek gerçekten zor arkadaşlar. Yani en geç demeyeyim ama tahminime göre benim Temmuz ayı civarında böyle bir güncelleme gelebilir. Belki Ağustos'u da bulabilir. Ama böyle bir güncelleme gelecektir. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Şu anda yine üretimde sıkıntılar devam ediyor. Araçlar gelmiyor. Bakın ben Citroen'de arkadaşlar sizlere bir sürü araç gösteriyordum. Araçlar azaldı. Araçlar yine sıkıntıya girdi. İşte çip krizi vesaire. Bu çip krizi zaten sadece araçlarda da değil arkadaşlar. Diğer işte beyaz eşyalarda, kredi kartlarında, böyle şeylerde de bu kriz devam ediyor. O yüzden araca da tabii ki de yansıyor ve fiyatlar sürekli yukarı doğru çıkıyor. Bakın dolar artmıyor şu anda. Herhangi bir değişiklik yok ama ne oluyor? Araç fiyatları zamlanıyor. Yine Mayıs ayında yine zam gelecek arkadaşlar. Şimdiden söylüyorum. %15, %20 civarı zam geleceğini ben düşünüyorum. Tabii güncellenince bunları göreceğiz. Çünkü araçlar yok, tedarikte sıkıntılar var. O yüzden araçlar olmadığı için de zamlar gelecektir. ÖTV muafiyetli üst limitinde arkadaşlar beklediğim rakam tahmini 550 bin lirayla 600 bin lira civarı olabilir. Bu yeterli olur mu? Hiç yoktan arkadaşlar yeterli olur. Yani diğer daha geniş otomatik şanzımanlı araçlar alabilirsiniz. SUV ben tercih ederdim açık konuşayım böyle bir durumda. Sizin de onları tercih ettiğinizi ve istediğinizi biliyorum. Buradan arkadaşlar söylüyoruz. 450 bin lira gerçekten çok az. Yetkililer bunu artık arttırması gerekiyor. 450 bin lira civarında araç bulmak imkansız. Bulduğunuz araçlar da arkadaşlar kapış kapış gidiyor zaten. Ben de elimden geldiğince zaten sizlere kampanyalı fiyatları olduğumu söylüyorum. Mesela 470-480 bin liralarda bir C3 Aircross otomatik şanzımanlı bayi indirim yapıyor. Onu alabiliyorsunuz. Zaten bunları sizlerle sürekli paylaşıyorum. Yine Mayıs ayında, diğer aylarda da bunları sizlerle paylaşacağım. Sizin görüşleriniz neler arkadaşlar? Yani ÖTV muafiyeti kaç olsa sizi tatmin eder? Hangi araçları tercih edersiniz? Buna göre de yönlendirirseniz tabii ki de daha faydalı olur. Sizlere o araçları sürekli paylaşırım. İndirime girdiğinde de hızlı bir şekilde sizlere duyururum.
Durum bu şekilde. Fiyatlar zaten maalesef yüksek. ÖTV muafiyetli vatandaşlarımız zaten şu anda arkadaşlar araç alanlar genelde ÖTV muafiyetiyle alan engelli vatandaşlarımız. Çünkü diğer araçlar almak imkansız. 600 bin liralar, 700 bin liralar, 500 bin liralar direkt insanlar araçlar almakta zorlanıyor. Binicilerden bahsediyorum tabii ki de. Parası olan arkadaşlar her zaman alıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Dediğim gibi 550 bin 600 civarında ben bir limit güncellemesi olacağını düşünüyorum. Tabii bunun tarihini kestirmek çok kolay değil arkadaşlar. Biliyorsunuz ülkemizde her an her şey olabiliyor. Bir kalkmışız yine bir ÖTV zammı daha gelmiş. Her şey olabilir. O yüzden şu an o konuda da net bir şey söylemek mümkün değil ama böyle haberler geliyor arkadaşlar. Baskı var çünkü ÖTV muafiyetiyle satılan araçlar büyük bir pazarda pay sahibi. O yüzden bu da şu anda kesilmeye doğru gidiyor. Bunun önünü açmak isteyeceklerdir. O yüzden de bir limit güncellemesi illaki gelecektir. Ben bunun geleceğini düşünüyorum. O yüzden muafiyetli alacak vatandaşlarımız varsa bunu sürekli takip etsinler. Kanalımızda da zaten bunu hızlı bir şekilde yayınlayacağız. O yüzden bildirimleri de açmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Siz bana ne kadar destek olursanız ben de size elimden geldiğince daha iyi içeriklerde üretmeye çalışacağım. Sesimizi daha çok duyuracağız. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda ÖTV muafiyet üst limitinden bahsettik. Ne olacak, ne olabilir bunları konuştuk. Hepinizi yorum kısmına bekliyorum. Oradan da konuşalım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.